Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Köye geldik. Gördüğünüz gibi her yer kar. Bayağı elimde eldiven var, telefonu zor açtım. Çim vardı arkadaşlar burada, çimler bile gitmiş. Tavuklarımız var. Arabanın sesini biliyorlar. Tavuklarımızı da açacağım. Zor yürüyorum. Mesela karın sesi çok güzel. Tavuklarımızı dışarı çıkartalım. Biraz çekelim. Oha. Taş çekilmiyor arkadaşlar. Buz tutmuş. Elim dondu, eldiven yok. Her yer bembeyaz arkadaşlar. Bak yürüdüğüm izler var. Elim battı. Buzmuş. Evet arkadaşlar, bayağı güzel karlar bunlar. Kedimiz gelmiş geçmiş, ayak izleri var. Baksanız arkadaşlar bahçemizi. Bahçemizin içi full kar. Burada motor tekerimiz var. Öyle burasının içi de kar. Arkadaşlar bembeyaz. O kadar güzel ki ayak basmamışlar. Yürürken ayaklarımın sesi size geliyordur. Yani baya güzel. Annem, babam, babaannem, dedem de geldi. Baya kalabalığız. 5 kişiyiz. Baksanıza arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın köpeklerimiz de var arkadaşlar. Arkadaşlar köpeklerimiz var. 2 tane dıbılımız var. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Görüşmek üzere. Beğeni ve abone olursanız çok sevinirim. Bay bay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yumurta topluyoruz.
Çatlamış, donmuş.
Arkadaşlar donmuş yumurtalarımız. Tavuklarımız var. Böyle içerideler. Yerleri de var. Yerlerine de dolduracağız. Çekeceğim o videosunda. Arkadaşlar donmuş yumurtaya bakın. Arkadaşlar bayağı soğuk yani. Biz burada titriyoruz. O kadar soğuk yani. Kandırmaca falan değil arkadaşlar. Köydeyiz. Babamla çekiyorum.
Şimdiye kadar hiç donmuyordu. Görüyor musun? Donmuş.
İşte de var baba.
Onları alacağım şimdi.
Bayağı yumurta bayağı güzel. Bembeyaz oldu. Dolduracağız birazdan. Bayağı güzel. Arkadaşlar içi dolu bayağı. Şöyle tam şöyle. Seslendiririz de.
Gel.
Yani konuşuyoruz. Gidiyoruz.
Hadi. Sıcak.
Koş hadi. Koş.
Köpeklerimiz kim geldi arkadaşlar? Yumurta var. Gördüğünüz gibi iki tane yavrusu var.
Biraz fazla değil mi bunlar?
Yavruları kaçıyor arkadaşlar. Arkadaşlar görün, uçuyorlar. Görüşmek üzere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tavuk kestik. Drone çekiş. Horoz ötüyor. Hayır. Hayır. Karın ne güzel.
Atayım ben de köpekler.
Biraz da şey yemeye alışırlar.
Ne abi?
Atma.
Yine yerler hayvanı.
Görüşürüz arkadaşlar.
1, 2, 3, 4.
Arkadaşlar dışarı çıkıyoruz.